Bilmek istersen kanalına hoş geldiniz. Aspirinin saça faydalarını öğrenmek ve aspirin ile saç uzatma maskesi tarifini almak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Sizin için aspirin ile saç uzatma maskesi hazırladık. Yıllardır sağlık için tüketilen aspirin ile uzun, gür ve parlak saçlara sahip olabilirsiniz. Aspirin vücut sağlığı için olduğu kadar saç sağlığı açısından da oldukça faydalıdır. Kolay hazırlanabilen aspirin maskesi ile saçınızı uzatmanız mümkün. Aspirin saç derisindeki kan akışını hızlandırır, saç köklerindeki ölü hücreleri uzaklaştırarak detoks etkisi yaratır. Kan akışının hızlanması yeni çıkan saçların hızlı uzamasını sağlar. Düzenli olarak uygulanması halinde saç detoksu etkisiyle saç derisinin ve saç tellerinin daha parlak ve canlı olmasına yardımcı olur. Malzemeler: dört beş adet aspirin, iki çorba kaşığı Hint yağı, iki çorba kaşığı susam yağı ya da badem yağı. Aspirinleri tamamen toz haline gelene kadar ezin. Ardından Hint yağı ve istediğiniz diğer yağı birlikte karıştırın. Aspirin tozunu ekleyin. Aspirin ve yağı tamamen karıştırın. Temiz olan saçınıza uygulayın. Saç derinize en iyi şekilde etki edebilmesi için saçınızın temiz olması gerekiyor. Saç köklerini hafif masaj yaparak yedirin. Saçınızda ortalama yirmi dakika bekletmeniz yeterli olacaktır. Sonrasında şampuanlayın. Bu maskeyi haftada iki defa tekrarlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ekranın sağında ve solunda çıkan videolarımı izlemediyseniz tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.